Aşka kabil dil mi yok şehriçre ya dilber mi yok? Mest yok mecliste bilmem, mey mi yok, sagar mı yok? Gonca-i dil açılıp hatır nice şad olmaya, bağda güller mi yok, gülşende bülbüller mi yok? Görmeziz bir dil ki tuti gibi güftar eyleye, söyledir mi yok cihanda bilmeziz söyler mi yok? Senkten dilken mi ya sengi siyahı lale der, afitabı feyz vahşayı bülend ahter mi yok? Niçin ebkârı meani beslemez erbabı nazm, yoksa Yahya gibi üstadı sühan perver mi yok? Merhum Yahya, dördüncü Murat zamanının hem Şeyhülislam'ı hem şairi hem askeri, enteresan bir adam, doksan dört yaşında vefat etmiş. Osmanlı tarihinin en önemli harplerinden biri olan Bağdat Harbi'ne bizzat iştirak etmiş. Bağdat Harbi'nde hezimet olsaydı Devleti Osmaniye iki asır önce yıkılırdı. Yıkılışı iki asır geciktiren o kritik harpte dördüncü Murat gibi bir sultana sözünü geçirip stratejiyi değiştirtmiş böyle bir asker. Bir taraftan Şeyhülislam, bir taraftan şair, şairi de şu çapta. E, gazel tarzında ikidir derler Baki ve Yahya. Kasidede Nef'i, Yahya ile çağdaş. Söz, söz ülkesinin sultanı kimdir sualine de herkes Fuzuli cevabını verir. Bendenizin Şeyh Galip'e aşırı tutkuma, aşkıma rağmen tabii o sübjektif bir şey, kayda değmez. Yahya merhum burada diyor ki beş beyitli gazelinde, aşka kabiliyeti olan gönül mü yok ortalıkta? Yoksa gönül alacak çapta sevgili mi yok? İnsanları da hep ayık görüyorum. Kadeh mi yok, içine konacak bir şey mi yok? Yani şu meseleyi bir çözelim. Eksik neyse giderelim. Yani dar ağacına çekilen yok. Hallacı Mansur yok ortada. Taşlanan yok, Mecnun yok ortada. Ne oluyor yani? Ne bu çoraklık filan? E şaraptan bahsediyor burada tabii ama işte dedik ya klasik şiirde her kelimenin başka bir manası var. O ilahi aşkı temsil eden bir kelimedir. Yoksa sıkılmış üzüm suyu <laughs> değil. İkinci beyitte gönül goncası açılıp da hatırlar niçin şad olmuyor, bahtiyarlıklar olmuyor, güller mi açmıyor yoksa o güllerin kokusu mu yok, nedir acaba? Üçüncü beyitte bir gönül görmüyorum papağan gibi tatlı şeyler söyleyen, acaba söyleyen mi yok, söyleten mi yok? Üç beyitte birbirine benzer terennümlerden sonra şah beyit. Diyor ki, bu gönül taştan da mı katıdır ki, taştan da mı değersiz ve kıymetsizdir ki, o kara taş Yemen'de yerin altında bilmem kaçıncı kat dipte kanlı gözyaşları ve bir dördüncü kat gökten gelen yıldızın aldığı feyizle filan efsaneye göre yakutun oluşumunu anlatıyor. Kara taş yakut oluyor da gönülden bir şey olmuyor. Bu gönüller, bu kalpler taştan da mı sert, öldünüz mü be?
Ve son beyit. Niçin bakir manaları kurcalayan muazzam şairler ve şiirler görmüyorum? Yahya gibi üstad kalmadı mı yoksa? <laughs> Övünürken de pek tatlı. Yani hiç insana batmıyor. <laughs> Bir istisnadır Yahya merhum. doksan dört yaşında vefat etti. Allah gani gani rahmet etsin. Gidince onu çok özledim, göresim geldi. Yani onlarla dost oluyorsunuz divanlarıyla hemhal olduğunuz zaman.
Sevgili hocam, devam edeceğiz muhabbet etmeye ama siz bu güzel beyitleri okurken gönlüme şu düşüyor.
Baş. Zevk.
Biz programın adını Yeni Şeyler Söylemek Lazım koyduk. Başında dedik ki bu program ismi asırlar önce Hazreti Mevlana tarafından söylenmiş ama hala yeni. Şu okuduğunuz beyitlere bakıyorum.
Ya.
Asırlar da geçse yepyeni, yenice söylenmiş gibi ter-ü taze, tertemiz duruyor.
Ya.
Efendim, Hayati İnanç Bey hocamla konuşmaya devam edeceğiz.